Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bir seviye Rosa'yı 500 kupaya çıkarmaya çalışacağım. Gittiği kadar gidecek arkadaşlar. Ben video dışında da kasacağım. Bu herhalde 2 video falan olur. 2 video sonunda ben bunu büyük ihtimalle çıkartırım. Hızlı bir şekilde tekli hesaplaşmaya giriyorum. Bu arada Rosa'yı hiç kullanmadım. Bir kez kullanacağım. Çıkalı videoda çıktı bana da. Karakter çıkarma videosu deniyordum. Onda çıktı, o videoyu da izleyebilirsiniz.
Pedals to the metal!
Tek seferde 3 tane var. Güzel bir karakter. Aldı 8. Sal beni. Abi robot git. Ben sal beni robot. Ve onun peşine gönderdim o robotu. Daryl falan var orada. Robot git abi peşinden. Bir tane güç puanı da alırız.
Make like a tree and leap.
Oh! Hızlı birincilik abi, çok rahat.
You go, girl!
Direkt rütbe 2. Direkt rütbe.
Hello, hello, hello!
Abi Rosa da. Rosa gel bakayım buraya. Güç puanı fazla oldu. Pardon Rosa. Pardon abi, pardon. Abi o robot peşinden gelirse büyük sıkıntı. Ne gitti? İyi oldu.
Oh, bother!
Ölmek istemiyorum abi. Biraz şey. Sıkamıyorlar ya. 400-400 de vurma ya. Seviye olunca böyle oluyor demek.
Ugh!
Al beni. Oo direkt şey kaldık zaten. Bunu da al. Tamam abi, çok rahat. Bitti.
Weed 'em and reap! You go, girl!
Rosa ile 10 düşman yok.
Pedals to the metal!
Seri çok hızlı kasıyoruz abi. 500-600 yapacak miyiz? Her böyle açılan sıfır karakter için bu challenge uygulayabilirsem uygulayacağım inşallah.
Time to take care of the weeds.
Hadi bismillah. Umarım videoyu da beğeniyorsunuz. Güzel bir video oluyor. Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Bu arada 2 günde bir yayınlarımız oluyor.
Bot gelme, bot gelme, bot gelme, bot gelme.
Don't bother.
Beni sal, beni sal abicim. Oh, peşine takıldı. Bravo El Primo. Sen nasıl bir kralsın ya. Bak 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 bak. Bak beni salmayacak. Bakalım bir fight'a gireceğim seninle.
Weed 'em and reap, darling.
Hop, bu ikisini aldık. Çok rahat. Bunlar birbirinden biri ölecek orada. Sonra ben onu öldüreceğim.
Bloomin' heck!
Sonra biz hesaplaşmaya kalacağız. Ben şimdi bir botu öldüreyim. Bota vuramıyoruz ki. Hayırlı olsun. Üçüncü win arda arda kaç kere alacağız bakalım.
Weed 'em and reap, darling. I rose to the occasion.
Her Elvin umarım video güzel oluyordur. Sarıyordur yani.
Pedals to the metal!
Şimdi seri kır abi. Kır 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 kır. Rosa güzel karaktermiş bu arada ya. Bu kadar tahmin etmiyordum. Diğer Rosa'larla kapışacağız. Abi bana saracak şimdi. Ben hiç sevmiyorum. Bana sarma abi. Şu aşağıdaki güç puanını alayım ben. Aşağıda bombalar patlıyor. El Primo sen yakıncıysan biz de yakıncıyız. Seni de bitirdim. Bakalım bu Elvin olacak mı? Daryl var orada. Sinsi sinsi Daryl'ı bekliyorum ben. Daryl görüşürüz sana da.
Leave me alone. Ah, bloom!
Bak şuna ya. Oh.
Weed 'em and reap.
Aa, Rosa vs Rosa 7'ye 7'yiz. Gel bakayım.
Bloomin' heck!
Gel bakayım buraya. Bu kadar izle.
Ready for composting.
4. win abi, çok rahat.
I rose to the occasion.
Çok rahat winlerimi alıyorum. İleride böyle olmayacak ama.
Hello, hello, hello.
Arda arda 4 kere birinci olduk.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum? Bu oyunuma göre söylemiyorum. Bu videom falan da var, onlara da bakabilirsin.
Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hedefim bir Türkiye sıralamasına sokmak karakterleri veya kupa olarak girmek. O yüzden biraz zaman ayırıyorum oyuna. Ben onu sana vermem yalnız. Kaçıp gidecek. O kadar mı kaçıyorsun ya? Al robot da peşine düşsün senin. <laughs> Robota gülümse. Oo, sen burada ne yapıyorsun ya? Sana bir görüşürüz o zaman.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Abi Shelly robotumu alır mısın? Shelly ayıp ediyorsun Shelly. Herhalde bir tek robot öldürüyor.
Leave me alone.
Hop 10 olduk. <laughs> Çok rahat abi. Kim gelirse. Şimdi bir tane Shelly'miz var, o biraz sıkıntı. Shelly'yi alıp şey açmam gerekiyor. Shelly onu açarsa onu ben basarım bunu, çıkarım abi. Sonra sana çıkarım.
Bloomin' heck!
Ha sen öldün oğlum bak, hiç zorlama. Birincilik serim 4 tane, 5.'yi de almaya kararlıyım yani. Bu kadar basit.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
5. winimizi de aldık. Bakalım arda arda kaça kadar gideceğiz.
Botany for the win!
Rosa ile 12 düşman. 3 düşman da bu sefer öldürmüşüz. Gittikçe artıyor bakalım. İnşallah ileride Türkiye sıralamalarına da gireriz.
Rosa is my name, botany's my game.
Bak bana bulaşırsan öleceğini bilmiyor herhalde.
Leave me alone.
Teşekkürler bak. Devam et böyle, devam et böyle.
Leave me alone.
Hareketlere bak, hareketlere bak.
Ready for composting.
Hareketlere bak adamın.
I rose to the occasion.
Benim de elim ayağıma karıştı. <laughs> Ölüyordum ha. Birazcık da şöyle. Kaldı 5. Kaldı 4. Kaldı 3.
Ready for composting.
Aa, orada bot öldü, yazık. O da mı bot ölecek? Yazık lan. Görüşürüz abi. 6. oldu galiba.
You go, girl.
6. oldu arkadaşlar. Artık burada bırakıyorum.
Rosa is my name, botany's my game.
Kaç kupamız oldu? 2366 kupayız. Birazcık da şey biriktireceğim. Kupa biriktireceğim. Kupa yolunu bir aynı anda açıp böyle video çekmeyi planlıyorum. Şimdi Rosa'yı 500-600 yaparsak video çekeceğim. Shelly 100'deydi. Shelly'yi 2 günde yaptım. Herhalde 2 videodan oluşur Rosa. Rosa ne ya? <laughs> Rosa videosu. Bir seviyeyken yapacağız. Ama Shelly'nin yıldız gücü de açıktı pardon. Neydi? Aksesuarı da açıktı yaptığımda. Şimdi ondan sonra Dynamike'ı yapacağız. Penny'yi de yapabilirim ama Penny 2 seviye. Biraz haksızlık olabilir. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu arada böyle bir kulübümüz var. YouTube slynx diye. İsterseniz gelebilirsiniz kulübümüze de. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.